Merhabalar. Bugünkü dersimiz piyonların hareketi. Şimdi piyonlar satrançta bir puan değerindeki taşlarımızı, yani askerler adını veriyoruz. Askerler olmasına rağmen bence satrancın oyunun kaderini belirleyen taşlar piyonlardır. Ee, piyonlar doğru karelere yerleştirebilirsek güvenli bir şekilde oyunda çok büyük üstünlüklere sahip olacağız. Şimdi başlangıç pozisyonunda piyonlarımız hepsi beyazlar iki numaralı satırda yer alıyor. Yatayda. Siyahlarınki ise yedi numaralı yatayda yer almaktadır. Taşlarımızı hareket ettirirken e, başlangıç pozisyonunda iki şekli hareketi vardır piyonların. İlk önce bir kare hareket edebilir. Yani dümdüz hareket ediyor. Yaptıkları tek hareket kale gibi hareket etmek. Yani kale gibi hareket ediyor. Ama yaptıkları ne? İlk hamlede bir karede gidebilirim. İki karede gidebilirim. Bu bizim tercihimize bağlı bir şey. Oyun stratejimize göre değişebilir. Bir daha gösteriyorum. İstersem iki kare gidebilirim. İstersem bir kare gidebilirim. Bundan sonra hamlesini yaptığımız taşlar bundan sonra hep bir kare gidecek. Bu şekilde hareketlerini tamamlayacaklardır. Piyonlar hareket ederken önlerini boş olduğu sürece o dikeyde hareket edebilirler. Önlerinde hangi taş olursa olsun, ister rakip taşı olsun, ister kendi taşı olsun. Bir adım attım ve daha ileriye gidemiyorum. Önüne geldiğin taş ona duvar etkisi yapıyor ve geçemiyor. Fil var önünde. Fil olduğu için ne yapacaktır? Ya fil hareket edecektir. Ondan sonra piyonumuz hareketini düz bir şekilde tamamlayacaktır. Piyonlarla ilgili bir kuralımız, hareket etti. Asla geri gidemez. Geri gitmesi yasak. Geri gidemeyen tek taşımız piyondur. Piyonla ilgili bilmemiz gereken önemli bir nokta da bu. Asla geri gidemez. Hamlemizi yaptıktan sonra hadi bir sonraki hamle geri gideyim. Hayır. Hep ileriye gidecektir. Önü açık olduğu sürece ileri gidecektir ve hamlesini bu şekilde tamamlayacaktır. Diğer bir noktaya gelelim. Piyonlar nasıl taş yer? Bütün taşlar rakip taşları yiyebiliyor. Piyonlarla ilgili ilginç bir kuralımız da şu. Rakip taş piyonun çaprazında olmak zorunda. Önünde kale olduğu zaman kaleyi yiyemez. Ama kale piyonumuzun hemen bir çaprazındaysa onu yiyebilir. Yediği zaman ise kuralımız da şu. Yediği kareye geçiyor ve o sütunda artık hareket edebilir.
Çaprazındaysa ancak hareket edebilir. Bu şekilde gösterdikten sonra taşlarımızı yerleştiriyoruz. Soruyoruz. Beyaz piyonumuz hangi taşları yiyebilir? Çaprazında olan taşları yiyebilir sadece. Bu şekilde bu bir. Diğer piyonu da yiyebilir. Şunu, bu tuzak olan piyondu. Bunu yiyebilir mi? Hayır. Çocuk zaten çapraz kavramını öğrendiği için diyecektir bu taşı yiyemem. Gideceği noktalarda mutlaka ne boş olmak zorunda. Mesela burada sadece piyonumuz için, bu beyaz piyonumuz için mantıklı tek hamle diğer piyonu yemektir. Çaprazında hangi taş olursa olsun, at olsun, fil olsun, fark etmez. Çaprazında ise piyon o taşı çok rahat bir şekilde yiyebilecektir. Piyonlar e, bulundukları kare çok önemli değilse rahat bir şekilde feda edilebilir. Piyonlar bir puan değerindeydi. Mesela şuradaki bir pozisyonda bakalım. Bunu da öğretebiliriz. Mesela rakip piyon bir puan, at ise üç puan değerinde. Biz burada piyonu mu yiyeceğiz, atı mı yiyeceğiz? Tabii ki en fazla değerde olan taş hangisi onu saldırıp onu yiyeceğiz. Bu da ayrı bir taktik. Piyonlarla yemesiyle ilgili anlatacağımız nokta bu. Diğer bir konu ise piyonlarla anlatmamız gereken, bu da sonradan eklenmiş bir kural. Piyonlar başlangıç pozisyonları burasıydı. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şimdi şöyle diyelim. Piyonlarımıza başlarken ne yaptık? İki hareket ettirdik. Mesela bunu iki hareket ettirdim. Sonra bu bir hareket etti. Gideceği yer ya buradan buna saldıracaktım ya da dümdüz hareket etmeyi denedim. Burada anlatmak istediğim şu. Piyonumuz başladıktan sonra rakibin bulunduğu sekizinci siyahlarda beyazlar sekizinci yataya, siyah, beyazlar siyahların sekizinci yatayına geldikten sonra, yani rakiplerin büyük taşlarının olduğu yataya geldiği zaman yenmeden gelebiliyorsa burada bir kuralımız var. Bu piyonumuzu artık biz vezir, kale, fil ya da ata çevirebiliriz. Piyonumuz buraya geldiği zaman tercih bize kalmış.
Genellikle eğer piyonumuz son rakibin bulunduğu son kareye geliyorsa onu diyoruz ki ben bunu artık vezir yaptım. Artık vezir oldu. Bu da oyunda büyük önemli e, üstünlükleri e, sağlıyor. Genellikle bu oyun sonlarında doğru ortaya çıkan bir pozisyon. Piyonumuz geldi. Dedik ki at kale olsun dedik. Mantıklı olan kale ise kaleye çevirdik. Piyonumuz geldi. Dedik ki fil. O zaman file çevirdik. Piyonumuz son kareye geldi. Mesela buradan dedik ki ata çevireceğim. Ata çevirdik. Şimdi genellikle vezir yapıyoruz. Ama oyunun gidişatına göre ileriki derslerde anlatacağız. En mantıklı olan taş hangisi ise ona çevireceğiz. Genellikle vezire çeviriyoruz. Ama her zaman vezire çevirmek de bize avantaj sağlamıyor. Piyonlarla ilgili anlatabileceğimiz son noktaydı buydu. Bununla ilgili antrenmanlarda piyonlarla ilgili her zaman gibi yine çaprazdan taşları koyup direkt saldırıp yemesini isteyeceğiz. Çaprazına yerleştirdik çoklu hamlelerle. Düz hareket etti. Çaprazında yedi ve çaprazında yedi ve son kareye geldik. Hop, veziri çevirdik. Bu şekilde bir antrenman da yaptırarak piyonun hareketini öğretebiliriz.